Доброе утро, guys. Как дела? Я хорошо. Меня зовут Fatih. Я вижу İzmir'e. <laughs> Arkadaşlar, Rusçam nasıl? Bir ara Rusça kursuna yazılmıştım. Sonra iş dolayısıyla bıraktım falan fistan bir şeyler oldu. İnşallah yeniden Rusça'ya başlayacağım. Rusça dili hoşuma gidiyor. Gerçekten keyifli bir dil. Ses tonu, tonlaması gerçekten çok ilginç. İnşallah öğrendikçe, geliştirdikçe sizlerle buradan paylaşacağım. Evet arkadaşlar, güzel bir İzmir sabahından tekrar herkese günaydın. Bugün Yeni Foça'ya gidiyorum. Orada daha önce ben bir yürüyüş yapmıştım. Bir bisiklet yolu vardı. Yaklaşık sekiz kilometrelik bir parkur var orada. Dağ bisikleti yolu. Oraya bir gün motosiklette gideyim demiştim. O gün bugünmüş. Bakalım, oraya doğru yola çıktım. Bildiğiniz üzere hemen hemen Ekim ayının ortalarına geldik ama İzmir'de hava yine güzel. Bugün çok fazla güneş yok. Hafif bulutlu ama kontrol ettim. Yağmur falan görünmüyor. Bu gideceğim yer de gerçekten güzel, keyifli bir yer. Siz de zaten videoyu izledikten sonra bana hak vereceksiniz. Bakalım inşallah güzel bir sürüş olacak bugün. Bugün Tenere yedi yüzümle ikinci yolculuğum bu arkadaşlar. Geçen hafta bildiğiniz üzere bugün yayınladım. Büyük Menderes Deltası'na gitmiştim ama orada çok fazla süremedim. Neden süremedim? Giderken plakam düşmüştü. Bakalım inşallah plakayı sabah Necdet abim sağ olsun yerine taktı. Yeni plaka çıkardım. Yaklaşık bin beş yüz T L'ye mal oldu. Bundan sonraki süreçte çok da düşeceğini sanmıyorum. Bu sefer gerçekten güzel bir plakalık aldım. Bakalım inşallah bir daha bu sıkıntıyı yaşamam. Tabii şu an motosikletim rodajda olduğu için çok fazla hız yapamıyorum. sekiz bin deviri geçmemem gerekiyor. E zaten motor bildiğiniz üzere yeterli hıza beş bin altı bin devirlerde ulaşıyor. Bu da şu an için beni kesiyor zaten. Bugün sürüş yapacağım alan toprak bir alan. Aslında bir arkadaşımla gidecektim. Kendisinin işi çıkınca haliyle gelemedi. Ben de o yüzden tek gitmeye karar verdim. Çünkü bugünü gerçekten atlamak istemedim.
Yüksek hızlarda titreşim yok denecek kadar az Tenere yedi yüzde arkadaşlar, bilginiz olsun. Sürüşü gerçekten rahat, insanı kesinlikle yormuyor. Ama benim ilerideki düşüncem bir tur camı taktırmak istiyorum. Çünkü bu cam yeterli gelmiyor bana. X S R yedi yüzden rüzgarı çok yediğim için artık biraz Tenere yedi yüzün konforunu sürmek istiyorum. Bugünkü güzergahım şu şekilde olacak arkadaşlar. Yine İzmir'den yola çıktım. İzmir, Bayraklı, Çiğli, Menemen. Menemen'den sonra Eski Foça, Eski Foça'dan sonra Yeni Foça yol ayrımına vardıktan sonra Yeni Foça istikametine doğru devam edip daha sonra Kozbeyli tabelasından içeriye gireceğim arkadaşlar. Bakalım orada bir arkadaşım var. Onu arayacağım. Müsait olursa yemek için Kozbeyli'ye gireceğim. Daha sonrasında ya da öncesinde de bahsettiğim sürüş parkuruna gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşım plakası düşecek. Onu bir uyarayım gençler. Plaka plaka. Plakadan benim canım çok yandı. Az önce gördüm arkadaşı, galiba şey yaptı, ne derler ona. Farkında. Neyse inşallah anlamıştır. Direkt okey işareti yapınca çok fazla da şey yapmak istemedim. Neyse yine şu sağdan sağdan gideyim de gelirse konuşuruz. Allah çok hızlı arkadaş ya. O plaka düşer diye düşünüyorum ama. Neyse bari geriden gidelim de biraz. Düşerse arkadaşa destek oluruz. Arkadaş uçtu gitti. Evet arkadaşlar, Yeni Foça sapağına geldik.
Neden otobana verdiğini anlamadım. Yani otoban tabii ücreti yoktur diye düşünüyorum da. Aynen. Evet arkadaşlar, Kozbeyli yol ayrımına geldim. Buradan sola döneceğiz. Kozbeyli'ye iki kilometre diyor arkadaşlar. Tabii biz iki kilometre muhtemelen gitmeyeceğiz. Daha sonrasında şu an arkadaşımla iletişime geçemedim. Dolayısıyla direkt araziye gireceğiz. Evet, buradan sağa giriyoruz arkadaşlar. Fula Dağı olarak geçiyor burası. Zaten aslında tabelalar sizi yönlendiriyor e, parkura kadar. Aslında parkur buradan başlıyor arkadaşlar. bin metre olmuş. İnsanlar buraya yürüyüşe gelenler var. E, bisiklet sürmeye gelenler var dediğim gibi. Ve buradan sola giriyoruz arkadaşlar. Evet, artık arazideyiz. Evet, yol şu an için gayet güzel arkadaşlar. Çok bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi insanlar buraya yürüyüşe, eğlenmeye geliyorlar. Gerçekten güzel bir lokasyon. Devam edelim.
Kim ya? Of. Of. Evet. İşte bu kadar arkadaşlar. Dolayısıyla Tenere yedi yüzde düştüğünüz zaman korkmayın. Makine kolaylıkla kalkıyor. Oh.
Fula Dağı'ndan herkese selam arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz gibi Yeni Foça, önümde Fula Dağı ve Türk bayrağımız. Bugün buraya geldim. Burayı uzun buraya buraya uzun zamandır gelmek istiyordum. Gerçekten bu yol çok keyifli aslında. Tek başıma gelmek zorunda kaldım. Arkadaşım gelemedi iş yoğunluğundan dolayı. Ama büyük zevk aldım. Arazi çok güzel, yol çok güzel, manzara gerçekten harika. Biraz drone uçurdum, biraz video çektim. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim. Gelecek sefere görüşmek üzere arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Karşınızda Yeni Foça arkadaşlar. Ve burası da Fula Dağı'nın zirvesi.